Evet, Hor Görme Garibi dinledik. Orhan Gencebay bu şarkı için şunu söylüyor. Bir gece Fatih'te bir sinemadan çıkarken kapıda dilenenler arasında yaşlı bir adam gördüm. Dilenmiyordu ama muhtaç olduğu her halinden belliydi. Farklı biriydi. Çok etkilenmiştim. O anda nerede boynu bükük bir garip görsen hor görme kim bilir ne derdi vardır diye düşündüm. Daha sonra ülkemde onun gibi birçok insan olduğunu düşünerek bestemin ana mesajını tamamladım diyor. Bu da güzel. Bu da çok sevilen bir şarkınız oldu.
Çok sevilmişti. Ana mesajı şuydu. Son dörtlüğüdür. Madem yaşamaya geldik dünyaya, benim de her şeyde bir hakkım vardır. Sevmiyorsan hor görme bari. Benim de senin gibi Allah'ım vardır.
Müthiş.
Mesaj böyle.
<laughs> Çok güzel. Bu da zaten çok sevilen bir şarkı oldu. Hatta bu da hani siz söylediniz ya, kamyonların, minibüslerin arkasına yazılan slogan hor görme garibi.
Evet, evet çok.
<laughs>
Evet. Kendini garip hisseden o kadar çok insanımız var ki. Daha doğrusu her insan zaman zaman kendini garip hissedebilir. Yalnız hissedebilir gibi duygulara kapılabilir. İşte o ortamında ben onlarla dostluk kurmak istiyorum.
Kurdunuz da ama.
Kurdum.
Yani hayır, kurdunuz kesin çünkü sizin bir de baba imajınız var.
Kurmaya çalıştım.
Yani işte bütün garibanların dayanağı Orhan Baba. Bu da kurduğunuzu gösteriyor. Bunun için ne diyeceksiniz?
Bundan mutlu oluyorum. Beni ailesinin içine sokuyor onu seven, beni seven o insan. Ailesinin içinde bir sevdiği bir insanın ünvanını veriyor bana. Sevgisini, saygısını veriyor. Baba diyor, abi diyor. Bu harika bir şey. Herkese kısmet olmaz.
Evet, bu da güzel bir şey diyorsunuz. Peki sadece garibanlar, dışlanmışlar, tutunamayanlar, aşklarına karşılık bulamayanlar, bunlar mı dinliyor sizi? Başka kesimlerden de dinleyenler var mı?
Hayır. Ben demin bahsettiğim gibi ülkemizin her yöresinde her insana hitap etmek için hazırladım çalışmalarımı. Ve her yerden ses geldi. Büyük tirajlar bunu gösterdi zaten. Tiraj demek ilgi demektir. Bu satışlar demek ilgi demektir. Mesela şimdi size bir olay anlatayım. Bu da ilginçtir. Daha evvel bir yerde anlatmıştım. Bir gün evimin önünde, evimden çıktım, arabama doğru giderken önümden bir otobüs geçti. 50-60 metre ötede durdu. 50-60 kişi vardı içinde.
İndiler, bana doğru koşmaya başladılar. Yaşlı, genç, kadın, erkek. Ben onların hemen Orta Doğulu olduklarını anladım. Karışık. Misafir olarak, turist olarak ülkemize gezmeye gelmiş olduklarını anladım. Beni gördüler, durdular ve bana koştular. Bana sarıldılar. Hayatlarında ilk defa gören insanlardı bunlar beni. Ben de onlara sarıldım. Kimi ağlıyor, kimi titriyor heyecandan.
Müthiş.
Titriyor. Ben de dediğim gözlerim dolu dolu. Böyle bir duygu. Ve beni ilk defa görüyorlar ama demek kasetlerimi dinlediler, filmlerimi gördüler. Yanında da bir bey var, iri yarı. O da bana duyguyla bakıyor. Çok güzel bir Türkçeyle şunu söyledi. Orhan Bey, görüyor musunuz ne kadar seviliyorsunuz dedi. Çok mutlu oldum ben bundan. Ne kadar seviliyorsunuz? Ben dedi, gözleri dolu dolu adamın. Ben dedi büyükelçiyim dedi. Bakın dedi şu yanınızdaki dedi atom fizikçisi. Öbürü profesör şu. Şu hanımı görüyor musun? O da profesör şu. Anladım ki elit bir kesim. 50-60 kişilik elit bir kesim ülkemizi gezerken beni gördüler, durdular ve Orhan Gencebay'ı gördüler. Severek ilk defa görmelerine rağmen bağırlarına basıyorlar. Bu ne yüce bir duygudur, ne güzel bir şeydir. Demek ki yaptığımız çalışmalar doğru yerine gitmişti. Yalnız kendi ülkemdeki insanımın beğenisi değildi, başka ülkelerdeki insanlar da sevmişlerdi.
Hı hı.
Ben devletimle barışık olmayabilirdim o zamanlar. Resmi müziğin içine girmiyordum ama bu olayları yaşıyordum. Bu beni çok gururlandırdı, motive etmiştir. Halkımın göstermiş olduğu ilginin yanı sıra yabancı ülkelerin insanlarına ilgi göstermesi beni son derece duygulandırmıştır.
Evet, zaten ilgi.
Bir anıdır, unutmam mümkün değil.
Evet.